Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi beş Taksim altı yüz kırk sekiz bin dört yüz elli üç ihale kayıt numaralı park bakım ekipmanı yedek parça alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı iki, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Cemil Metin Orman Bahçe ve Tarım Makineleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Burak Namlı. İşimizin yaklaşık maliyeti on milyon beş yüz otuz sekiz bin yüz yetmiş üç Türk Lirası otuz sekiz kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle e-kapı üzerinden teklifleri açacağız. Birinci sıradaki istekli Cemil Metin Orman Bahçe ve Tarım Makineleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. on bir milyon dört yüz doksan sekiz bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. Tekrar ediyorum. on bir milyon dört yüz doksan sekiz bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç yüz kırk dört bin dokuz yüz altmış beş Türk Lirası yirmi kuruş. İstekli üç yüz elli bin T L tutarında yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. İkinci sıradaki istekli Burak Namlı beş milyon sekiz yüz on yedi bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. beş milyon sekiz yüz on yedi bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz yetmiş dört bin beş yüz on Türk Lirası. İstekli iki yüz elli bin T L tutarında sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Detaylı inceleme komisyonumuzca tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı e-kapı üzerinden isteklilere bildirilecektir. Katılım için teşekkür ederiz.